Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Bu videoda Erkan abiyle birlikte çift hesaplaşmada Belle ve Penny ile birlikte yargı dağıtacağız. Ee, hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyisin?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ve hazır verdik. Video like atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız da çok sevinirim. Oyun Gemisi kanalına abone olmayı unutmayın. Kardeşlerim diyoruz ve bismillah.
Adam ol. Video böyle bomba bir beğeni gelsin arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız Harun'la birlikte video.
Tabi tabi.
Yapıştırın gelsin kardeşim.
Yapıştırın gelsin arkadaşlar. Bu arada benim şey kalmamış ya. O kalkan eşyam kalmamış o yüzden.
Crow dur Crow. Yukarı gitmemiz lazım. Aa, Edgar var. Ee, bu zıplayabilir. Arkada da bir takım var kanka. Buraya girdik ama.
Hayırlısı be reis.
Arkada bir takım var. Yukarı çıkmamız lazım ya da.
Aha aha.
Aa, bunlar aşağı inmişler.
Aha aha bir şeyler oluyor gibi ama. Gel gel gel. Ay.
Arkada inşallah takım yok.
Aa.
Derken.
Ben dedim öleceğim zaten.
Girdi mi içeri?
Bir iki vuruş yaparım dedim ama.
Yok, girmedi içeri. Tamam, girmedi.
Şuradan bakalım. Oyun gemisi misin be? Yılan mısın be? Bayıltın lan şimdi onu.
Oba tamam dayı.
Baba nasıl çekiyor? Aa ne oldu lan? Oyun dondu. Ha geri düzeldi.
Şunu bir atayım ben hocam. O da bayıldı hocam. Güzel. Bir takımı araya aldık bu elemanlarla birlikte. Bak gidecek o tarete vuracak ha.
Ha ne oldu? Lan aşağı gitmedi ya.
Lan çalışsana lan taret. Ay çalıştı.
Adamsın lan Taret.
<laughs> Hocam o iki tane enerjiye dur ulti atacak. Attı. Şunu da atayım şuraya hocam. Lan ne güzel dojladın lan öyle.
Hı.
Bir de badine baytı. Alma be oğlum onları. Ya niye aldın ki oradan iki taneyi sen?
Ağladıkça.
Tamam. Taret de var hocam. Birazcık can dolduralım.
Tamam güzel. Şşt, dur oğlum dur, can dolduruyoruz.
Adamsın lan Cini. Bum.
Hah yedin şunu, buz gibi oldun mu?
<laughs> Kafaya nasıl vurdu gördün mü?
Aa şurada bir şey var abi ultili ama göremedim ne olduğunu.
Bum. Nani galiba kanki o.
Aa, Nani'ye vur.
Kalkanı varmış reis. <laughs> Kalkanı varmış.
Lan Nani'ye vururum diye düşündüm de vuramadım ya.
Can basmam lazım. Can, can, can bas.
O neymiş lan öyle?
Ay şeyi vuramadım. Tamam, can bastık mı tamam.
Ha bir, bir aynen yan yana yan yana yan yana. Güzel.
Bum.
Hey! I got a job for you.
Ay çekemedi ya. Çocuk dibinden çekemedi lan seni.
Heyecanlandı abi. Heyecanlanınca el ayağına dolandı. Ondan bayıldı.
<laughs> Oha lan. Devam. Sen hangilerini kullanıyorsun şeyde? Kalkan mı? Hasar mı?
Ee, ben şu an can kullanıyorum abi. Bir de yüzde ellinin altına düşünce yüzde on daha fazla vuran var. Onu kullanıyorum çünkü diğerlerinin şeyi yok şu an bende. Olsa bence en iyisi can ve e, kalkan.
Jetonları yok.
Yani ekstra.
Hız da var kanki.
Ya bu, burada hız da gider aslında ya. Mantıklı. Bu ne lan? İki cin mi denk gelmiş gerçekten? Dur hele.
Ya gelin lan buraya şapşikler. Yedin nane.
Dur lan oğlum bak, hasar yedikten sonra insan korku anında vuruyor ya abi.
<laughs>
Aslında vurmaması gerek ya. Belki canı dolar.
Aha o da yedi. Aha o da yedi. İçerideler.
O onu çalmak için gelecek bence. Oğlum niye benim?
Ölecek ki. Bum. <laughs> Kimdi o? Bibi miydi ya?
Evet.
Bibi'ydi. Burada burada buradan. Aa, aa öldü.
Ya oğlum.
Aha, aha. Ne oluyor ne oluyor? Çeksin kanka bu bunu.
Gel gel.
Çek lan. Ya gene tareti boşa attım ya.
Ya vurdum. Huhu. <laughs> Kaçamam oğlum, kaçamam.
Çocuk oraya sıkışmış ya. Tamam güzel.
Aa, bizim iş bizim iş yapan şey oldu ama.
Yukarıda Piper takımı var.
Mortis. Oğlum ne oldu? Aferin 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 aferin.
Aha yediriyorlar birbirlerine.
Kaçma.
Yediriyorlar birbirlerine.
Aa bak. Bir takım var şimdi.
Diğer takım ne kanka? Diğer yok, bir, şurada bir tane takım var.
Yo oradan Mortis geldi galiba.
Burada bir takım var.
Aa oradaymış lan.
Bak şurada görüyor musun?
Aa bu ev.
El Primo'ymuş.
<laughs> Biri bu. Ee...
Gel lan buraya zıbır. Zıpla lan Mortis. Şurada da birisi var bak görüyor musun köşede? Al babuş.
Abi sana birazcık enerji getiriyorum. Ondan dalga geçebilirsin şu an. Hop.
Aşağı kaçtı kanka.
E yani ne yapabilir ki?
<laughs> Ya çocuk acı çekiyor ki orada. Bravo lan. Mortis de doğdu. E ne yapacaksınız? İkiniz oradan çıkacaksınız. Bravo lan dayı.
Ya şu kadar inansak yeter abi. Bak şu kadar ya inansak şu oyunda sırtımız yere gelmez. Lan tamam işte ikinci olmuşsun ya.
<laughs>
Enerjisiz bir halde üç takım kalmış abi.
Yoluna bak.
Ve ikinci olmuşsun. Gayet mükemmel bir senaryo bence ya. O olabilir öyle şeyler.
Of ortada üç tane var.
Ama orada bana ulti tutturmuş olsaydı farklı bir şey olmuş olabilirdi.
Cam.
Ortaya mı gidelim abi direkt?
Sağ tarafta değil mi? Ben gördüm onu orada kanka.
He he, orada ben vurduğumda ulti geldi.
Bir ulti attı. Yediremedi orada.
Önce ulti gelmiş olsaydı öldüremeyecektim büyük ihtimalle. Abi ben şu ortayı bir darlamaya gideyim. Ya bul da almazsın ya. Bul ve cin nedir abi?
Oo güzel takım ha onlar bu arada.
Abi bu ne Leon? Lan Leon biz oğlum sizin burada istikbaliniz için uğraşıyoruz. <laughs> Yapıyor ya.
Ay yediremedim.
O ulti kasacak. Aşağı geçti abi.
Burada bir yerde bir Leon olması lazım ya. Şu bir ulti almaya çalışıyorum.
Aha şurada.
Ulti alırsam rahatız da.
O gene yedi bir tane daha. Güzel. Yedirmeye devam ki.
Yiyorlar birbirlerini hala.
Evet, bir tane daha yedi abi.
Tamam. İyi ittiriyoruz bunları. Kaçıyorlar. Aha bir daha yedi o. Bayıldı bu.
Bir tane daha yedi ve nice.
Ay <laughs> kombinasyon.
Baba.
Allah'ım bu da bayıldı.
Lan ölme. <laughs> Ölme lan klon. dört. Nice. Güzel enerjimiz var şu an abi. Ama
Solda Genie Bull takımı var kanka sol tarafta.
evet.
Bul belki içeriye doğru ışınlanmış olabilir ya bu. Ay yok, yukarıdalar. Aha buradalar. Aa ultisi var reis bunun.
Abi nasıl aldınız ultiyi?
<laughs> Direkt çeker bayıltır bak ha bulla.
Abi bence hiç bulaşmayalım onlara. Şu an birazcık safe takılabiliriz.
Ama bir enerjileri bile yok kanki bu arada. Diğerleri nerede? Yukarıda. Aa onlar da yukarıda fightlaşıyorlar. Ha taretimi de aldım.
Düştü mü bir?
Hocam tarete bak şimdi.
Aha Edgar var abi.
Güm. Bak dedim aşağı doğru ışınlanacak diye ışınlandı, görüyor musun?
Gel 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 onu alırız ya.
Çok girme kanka içeri. Bayıltır. Bayıldı. Taretle birlikte. Taret kafaya vurdu, gördün mü onun?
Şimdi üç takım kaldı abi. Şuna bir tane. Bir de ah kulağının dibinden geçti.
Lan benim tarete.
Oğlum benim oyunum niye takılıyor ya?
Bum.
Oğlum ne oluyor benim oyunum niye laglıyor kardeş? Aa yedilik Piper solda cansız abi. Lan bir dur oğlum Byron.
Byron.
Yetişemedin kardeş.
Al bakalım reis. Bum.
Alkış.
Bum. yedi yedi orada içeride.
Yo, ben dalga geçmek için yaptım ama.
Kardeşim be.
Ölür lan sana.
Kardeşim be.
Aferin lan sana.
Hop.
Hak ettim bunu.
Ulan güzel oyunlar çıkıyor ha bu arada. Kasalım burada bir K'ya kanki bu taktikle.
Vallahi bura iyiymiş ya.
Bu neymiş lan böyle?
Devam. Dananın. Ya işte başta iki tane takım düşürünce abi güzel enerjimiz oluyor. Uuu iki üç. bir bir.
Adamların üzerine pushluyoruz ya, birazcık çekiniyorlar kanki. Bak şimdi bir dakika dur, vurma kanka.
Aynen.
Penny ile kutu alma taktiğini gösteriyorum sana.
Evet. Göster abi.
Geliyorsun bir buradan böyle pat vuruyorsun. Sonra geliyorsun bir buradan böyle pat vuruyorsun. üç vuruşa iki tane kutuyu alıyorsun. İzleyenler gördü bu büyük bir ihtimal kanka.
Gördüm gördüm ben de gördüm. Edgar. Bak şimdi Edgar şurada.
Ee, yani üç vuruşa iki kutuyu arka arkaya alabiliyorsun.
Aynen tek taraftan vurduğunuz zaman bir kutu düşüyor, diğer kutu kalıyor.
Ultisi var kanka.
O yüzden bir oradan bir oradan vurmanız daha mantıklı oluyor. Arkadaşlar bu çalıya böyle girmeyin.
Yok mu lan bunu almaya gelen? Oo. Allah Allah. Burada kimse yok. Orada olsalar da alırlardı kanka o enerjiyi bu arada.
Yani. Sen necisin ya?
Allah Allah. Burada takı... Yukarı mı çıktılar bunlar? Ne yaptılar?
Bu ne yapıyor bunlar ya burada? Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya burada? Oğlum o neymiş lan öyle? Ha, çok az canınız kalmıştı ya.
Aa, en sevdiğimden bak bak Fuat şey Harun. <laughs> Gördün mü kanka? Cana bak.
Aşağıda aşağıda dur dur. Aa ışınlandı.
Aha.
Surge Protector aşağıya geçti aşağıya.
Bence yukarı geldi.
Yok yok aşağı gitti. Yukarıdaydı zaten. Aa burada o. Giriş çıkışı kapatayım da ben.
Edgar bir yerden zıplayacak ya kanka.
Orada Edgar var abi, ucunda bekliyordur büyük ihtimal. Aha arkadaşı düştü onun. Diğer de burada abi biliyor musun?
Bir anda pat diye ışınlanmasın bu sığır.
Yani büyük ihtimalle yukarı doğru ışınlanmaya çalışacak. Aa oğlum.
Yok ışınlanamadı da.
Aa ölmüş mü lan o? Öldürmüşler abi adamı.
Oğlum bunlar altılık lan bu arada. Gel.
Tamam gel gel tamam o siz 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 kralsınız abi. Vurmayın bize.
Tamam tamam. Üstteki takım alalım en azından.
Edgar iyi yedi ya.
Hocam bayılacak galiba sanki o. Evet bayıldı.
Edgar bayıldı.
Abi ortalık fayda.
Çaktırmadan enerjileri alıyorum. Üf herif ne vurdu sana be.
Bak bak bak. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Hii.
Hayırdır. Ya orada bir çakallık yaptım abi.
Şuraya bak.
Tam e, rakip, diğer üçüncü takımın ikinci şey birinci oyuncusu düştü ya. İkinci oyuncu, oyuncu da canı çok azalınca ultiyi direkt ses suya attım.
Gördüm gördüm.
Ortalık karıştı orada bir. <laughs> Çakallık oldu ama arkadaşlar.
<laughs>
Maksat win. Her şey galibiyet için. İşe yaradı.
Güzel aldık ama abi yine oradan bu arada.
Güzeldi de tabi tabi.
O onlar her türlü götürüyorlardı. Neyse ikincilik de iyidir kardeşim.
Ya bankoyu oynasak aslında orada biraz risk arkadaşlar.
Kupa aldılar yani.
Adamlar sinirlenip onu bırakıp bize dönebilirdi. Ama ben alacağımıza güvendiğim için öyle yaptım. Aa, önümdeki. Abi iki var, o da güzel.
Ben buradaki bak gene gösteriyorum. Bir tane alttan vuruyorsunuz.
Bakın.
Bir tane üstten vuruyorsunuz ve tertemiz.
Tertemiz. İki vuruşa.
Of.
Orta. Sakin mi? Geliyorum abi zaten. Ne diyorsun ya? Bizde mi?
Tabi tabi. Fazlası var, eksiği yok.
Abi sadece... Eyvallah eyvallah.
<laughs> Abi.
Yürü... Yürüyen enerji şeylerimiz... Lan ne oluyor oğlum?
Dur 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 dur. Bunlar beni bayıltmasınlar hocam. on tanem var. Bayılmayayım.
Hocam on tanemiz var. İsterseniz bizle uğraşın. Hadi buyurun.
Ortada onluk taret var kanka bu arada. Ay yedi orayı.
O, abi o korkutmak için atıyor biliyor musun? Öldürmek için atmıyor ha.
<laughs>
Abi gidin. Aga abi bak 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 masum ya. Şapşik gel lan.
Dur lan bak en sevdiğimden kanka. Ha, o taretleri falan çok seviyorum ben bu arada.
<laughs>
Tek atıyorum ya onların arkasından. Aa bak tarete bak. Gelsene tarete bak gel. Tareti izle kanki. Taret tek başına win alabilir mi sence? Şurada herif.
Bakalım abi.
Bak taret burada tek başına win alabileceğini düşünüyorum ya. Onluk taret bu kanki bu arada bu.
Bunlar kaçtı ya abi.
En dipteler kanka onlar. Ben taretin burada win alacağını düşünüyorum ya bu arada.
Lan bir. Hocam bizim on tanemiz var. Yani siz isterseniz takılın. Oynayın yani.
Oğlum o ortadaki takım var ya. Nasıl ateş ediyorlar <laughs> kanki baksana.
Aa. Garibanlar ya. Aga be Piper yakaladım abi gel.
Aha kaçtı. Biri, biri gitti.
Abi gel Piper yakaladım. <laughs> Ya öldü be.
<laughs>
Bir tane Piper yakalamıştım abi.
Dur bırak Sprout kalsın ya. Aha gidiyor gidiyor ona gidiyor.
Vurma lan adama.
Dokunma dokunma.
Vurma lan adama.
Kanka adamların kaderiyle oynadın ya şu anda.
Hayır ben adamları kader oynamadım abi. Şey öldürecektim ben. Sandy öldürecektim onu öldürmesin diye.
Heh, bak bıraktım hocam. Dur bakalım tek başına taret win alacak mı kanka? A- adamı öldürdün ki sen zaten. <laughs> Adama, adamdan geriye bir şey kalmadı ki zaten.
<laughs> Abi çok çok kötü yerde durdu ya. Gariban ya.
<laughs>
Ama abi taret görmüyor ki öyle durunca.
O da şey, şey yapıyor orada. Sağ sol yapıyor ya böyle <laughs> orada.
<laughs> Çok iyiydi.
Taretten yemeyeyim diye.
Gariban ya.
Kardeşim be.
<laughs>
Aa pardon geri çıktım ya.
Benim amacım orada arkadaşlar şeydi.
Sorry man. <laughs>
E, Taret de görsün diye de ne bileyim abi o kadar az olduğunu canım.
Bir tane oradan adam gitti. Senden yiyince böyle böyle yapmaya başladı herif.
<laughs> Ne oluyor lan? Allah'ım ya.
Şekli değişti adamın bir anda.
Aga be. Yazık lan bir.
Güzel güzel. Ama oyun başı on enerji çok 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 güçlüydük abi. Yani yapacak hiçbir şeyler yoktu. Bir tane
Ya o kutunun arkasında kanka bel durmuş. Ateş ediyordu biliyor musun? Bir koydum.
şurada biri var abi.
<laughs> Çocuğun şekli değişti.
Ya o neymiş ya? Ne ara ultiyi kastın da ne ara geldin ya? Vur reis ona. Vur Allah aşkına vur.
Bayıldı ama o. Ben de bayılıyorum sanki. Dur bakalım bayıldım hocam. Ama en azından Carl'ı bayılttım.
Masum.
Aga be.
Maga be.
Eksi dokuz mu? Kanka B'nin intikamı ya bu. Bedduası gibi bir şey oldu var ya.
Vallahi be. Nice. Dün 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 dün. Oo, bo. My mind is clear.
Ee, Surge var kanka, ışınlanır.
Gördüm gördüm.
Dikkat et. Ben kutunun arkasına geçiyorum. Ya oğlum ya. Bo içerideymiş kanka be. Ben gitti zannediyorum biliyor musun? Ama sizi oynayacağım ben dayı. Ne yapıyor lan o öyle? Lan nasıl yemedin lan onu? Bunu yedin dayı. Bunu da yedin.
Ya hayır.
Aa nasıl yemezsin? Aa çocuk öl gel öldür dedi gördün mü? <laughs> Gel öldür dedi resmen ya.
Aa burada burada ama onun barisi burada.
Hmm. Aa sonda. Lan çocuk niye öyle geldi kanka oraya? Dönemedi değil mi duvara oradan?
Işınlanacak o.
Ya oğlum Surge ya. Aga be. Üçüncü geçti bitirdi. Aha öleceksin kanki. Hıp. Hıp. Uf. Mükemmel bir vuruş geldi hocam.
Ha ha.
Yukarıda da bir tane var. Dur onu da alacağım.
Ha şuradan mı? Senin daha canın daha çokmuş abi. Benim altı var ama.
Hop aldım hocam. Ulan ne fight'ti bu oğlum. Ben var orada enayi gibi oynadım ya bu arada. Bir vuruşa taret geliyor.
O dokuz neymiş lan?
Oğlum bunlar nasıl dojlamalar lan böyle? Ya ben çocuğu var ya.
Bir tane vurursam bayılır o ya. Hah! Buz gibi oldun. Mortis mi kaldı aşağı?
Hocam bak şöyle yapacak.
Al al oyunu oyna sen abi. Oo on bir çokmuş hocam.
Ay bu neymiş lan? <laughs> Ya sağlı sollu vuruyorlar. Aa doğdun doğdun. Taret de çalışıyor.
Tık.
Ya!
Tertemiz hocam.
<laughs> Mük.
on numara beş yıldız. Ulan oğlum beni araya da tokat oğlanı yaptılar beni be.
Üf. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten harika maçlardı. Bizi oynarken çok keyif aldık. Teşekkürler abi geldiğin için. Eline sağlık.
Ne demek kardeşim, senin de eline sağlık.
Eyvallah hacı, teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Video like atmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında Oyun Gemisi kanalında abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.